Falan. Bir de şunu bunu izleyek ya. Bunu merak ettim ben baba. Bu dursun. Hadi bakalım. Herkese iyi seyirler.
Ben Zafer Akçay. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Zafer abicim, merhabalar.
Denizle sürüyoruz bugün bakalım. Karışık bir yol, soldan çıkışlar var falan. Sağda
Bura bir Ankara havası verdi bana ya.
Deniz. Denizle
sıfır beş sıfır altı
sürüyoruz bugün. Bakalım.
yirmi yedi
Karışık bir
yirmi sekiz
yol, soldan
sıfır altı.
çıkışlar var.
Vallahi bura nereye ya acaba? Ağaç var, Ankara olamaz. Boş yapmayın oğlum. Yemyeşil Ankara. Bura bence Ankara ya. Hiçbir plakada birbiriyle tutmuyor ya. Bence Ankara burası.
Zafer Akçay, hoş geldiniz. Denizle sürüyoruz bugün bakalım. Karışık bir yol, soldan çıkışlar var falan. Sağda park etmiş arabalar derken soldaki araba denize patlatıyor. Deniz yerde hiçbir şey yok ama kalkıyor. Şimdi baştan bakalım.
Abi öncelikle tabelayı gördük. Dahil, dahiliyet tabelası.
Bakın öncesinde beyaz araba çıkar mı? Çıkar. Ne yapmamız gerekiyor?
Doğru bu arada.
Beyaz arabadan sağa doğru giderek biraz uzaklaşmamız gerekiyor. Gri araba çıkar mı?
Çıkar.
Çıkar. Ne yapmamız gerekiyor?
Ki çıkıyor da.
Sağa doğru, şöyle çizeyim. Sağa doğru gri arabadan uzaklaşmamız gerekiyor.
Ha.
E Deniz bunu yapıyor mu? Yapmıyor. Çıkmaz diye düşünüyor. Yol benim hakkım diye düşünüyor. E böyle düşünmek yanlış değil mi? Yanlış. Çünkü insanlar sizi görmeyebilir.
Çünkü burası Türkiye.
O arabanın sağ direğinde kalıyor olabilirsiniz. Şoför sizi görmemiş olabilir. Hmm. Koruyun kendinizi.
Zafer abim her zaman gibi doğru yorumlar.
Emre'ye bakalım. Kalabalık bir
Oğlum şu çıkacak sandım ha.
yol Emre'nin sürdüğü. Solda bir kamyon geçtik. Sağda bir araba var orada gördüğünüz gibi.
Burası da Ankara ya.
Solda bir araba.
Abi ama işte bu benim en çok korktuğum şey bu ya.
Solda bir kamyon geçtik. Sağda bir araba
Motorun kaçabilecek hiçbir yeri yok, anladın mı? Sağa kırsa araba, sola kırsa araba. Her türlü çarpmak zorunda. Frene asılma mesafesi yok.
var orada gördüğünüz gibi. Solda bir araba. Emre yine küt diye çarpıyor gidiyor. Kafadan giriyor
Belki erkenden fark edip durabilirdi ama işte dalgınlığı var herhalde.
arabaya. Şimdi bakalım. Bak. Şimdi az önceki olayda da olduğu gibi sağdaki araba çıkar mı?
Çıkar.
Çıkar. Solda bir tehlike var mı? Var. O zaman ne yapıyoruz?
Var.
İki tarafta da tehlike var. Yavaşlıyoruz.
Yavaşlıyoruz.
Fren yapıyoruz ya. Bu kadar basit. Şimdi burada korna çalıyor Emre. Bak dot diye başlıyor burada
Aa, aa bak mesela doğru. Demek ki burada yavaşlayabilir.
kornaya. Ya
Arkadaşlar o küfür eden arkadaş bana etmemiştir. Muhtemelen videoya küfür etmiştir ama lütfen küfür etmeden izleyelim bu tarz videoları. Dilimize hakim olalım.
fren yapın. Korna bir işe yaramaz. İki tarafta da tehlike var. O zaman fren yapın ve yavaşlayın. Ee, bu sayede kendinizi kurtarma ihtimalinizi arttırın. Ama sağdaki arabayı da solda yavaşlayan arabayı da öngöreceksiniz. Döner mi? Döner.
Ne diyor?
Dikkat etseydin. Emre'cim sen de birazcık dikkat etseydin. Nadine çok kalabalık bir sokak. Solda da araba park etmiş. Arabalar sola doğru gidemiyor.
Ben mesela bu tarz durumlarda araba sürerken yanımdaki mesafede boşluğum bile olsa yanımdan motorcu geçtiği zaman otomatik olarak kaçıyorum. Yani ben mesela böyle bir yerde olsam direkt sola kırar kaçarım. Bu, bu arada burada geçme mesafesi belki var ama ne olur ne olmaz yine her türlü o arayı açıyorum abi. Geçecekse de rahat geçsin, ikimiz de problem yaşamayalım.
Öndeki sürücü Nadine'in arkadaşı zorluyor. Duvarla kırmızı arabayı zorluyor.
Bu yanlış bir hareket bu arada bence.
Ya aslında bunu yapmamamız lazım değil mi?
Motorcunun yaptığı. Evet.
Yani bunun hakkımız yok. Orada arabayı çizsek falan hiç hoş değil.
Öyle bir hakkımız yok.
Nadine de giriyor çekil çekil diye diye ama araba da hareket ediyor ve bir çığlık geliyor.
Çarptı mı?
Sesi kapattım orada. Nadine'den gelen bir çığlık. Çünkü araba Nadine'in ayağını eziyor.
Ayağı mı sıkıştı? Hey.
Ama araba Nadine'i görmüyor yanına geldiğini ya da ayağının orada olduğunu görmesine zaten imkan yok. Buraya kadar Nadine suçlu tabii. Yani araba orada çekilmek zorunda da değil. Ha, kibarlık yapabilirdi ama. Bundan sonra arabadaki kadın sürücünün gelip bir geçmiş olsun falan dememesi birazcık garip. Yani insan bakın ta arkada.
Aa, süren kadın inmiyor mu arabadan?
Yani canhıraş tabii burası.
Çok geçmiş olsun ama Nadim, Han- Nadim Hanım. Nadine Hanım. Dikkat edelim lütfen. Burası Türkiye. Yani belli çekilmiyor. Zorlanmış biraz yani. Geçmiş olsun.
Bakın ta arkada. Yani canhıraş tabii burası.
Beş santim çekileceğim, beş.
Evet, burada önemli olan iyi niyet.
Doğru dedin abi. İyi niyet.
Karaköy'e doğru dönüştü mü burası? Bak bak öğrendik İstanbul'u da.
Karaköy yokuşu.
Şimdi Ömer devam ediyor. Kaskıyla uğraşırken taksici duruyor.
Taksi durdu.
Ömer pat çarpıyor taksiye.
İyi, Allah'tan bir şey olmadı, bir şey olmadı.
Sonrasında sağa çekiyor tabii ki, konuşacaklar falan. Şimdi burada başa alayım. Buradaki olay ne biliyor musunuz?
İlk başta duruyor taksi bu arada.
Bakın burada aslında fren lambaları yanıyor taksinin.
Evet duruyor.
Daha Ömer kaskıyla uğraşmıyor. Şu anda bak. Yani ya kapatıyor ya açıyor, emin değilim.
Aynen.
Onu yaparken taksi duruyor. Ömer çarpıyor. Çünkü artık durmak için yeterli zamanı yok. Ama konsantrenizi lütfen öndeki trafiğe verin.
Bu dalgınlık direkt ya. Dikkatsizlik kazası.
Sinan'la sürelim. Bak bak. Hop. Sinan'a bak Sinan'a. Hop. Sinan haftanın yerdir canı.
Sinan.
Oh.
Yılans.
Oh. Ve çarpabilirdi o yaya ya.
Vallahi giriyordu ha.
Öyle değil mi? Çarpabilirdi. Şimdi Sinancığım motoru hemen bir tamirciye götürüyorsun. Diyorsun ki benim motor düz gidemiyor abi diyorsun.
<laughs>
Düz gidemiyor. Böyle bir o yana bir yana gereksiz işler yapıyor diyorsun. Tamirci inşallah onu ya da seni tamir ediyor. Hallediyorsunuz.
Ve serçe motovlogla sürelim. Akşam vakti. Bao birinci vites, tat ikinci vites, red line'lara kadar yanınca biraz yavaşlıyor, yeşil yanıyor kendisine. Ve
Antares'in önü lan bura. Vallahi Antares'in orası.
yanınca biraz yavaşlıyor, yeşil yanıyor kendisine.
Trafik canavarı ya.
Ve bahisler.
Trafik canavarı.
O arabaya çarptı mı serçe yoksa kaçtı mı?
Çarptı kaçtı. Bence kaçtı. Kaçtı. Kaçtı.
Bir mi iki mi?
İki.
İki. İki diyenler bahsi kazandı. Şaka bunlar tabii ama bir daha bakalım. Bakın red line'a kadar bir kalkış. Bir daha aynısı kalkış. Ve yeşili görünce biraz yavaşlıyor. Allah'tan yavaşlıyor. Yani burada yavaşlaması zaten var ya, düşünmek bile istemiyorum.
Allah'tan yavaşlıyor harbiden ha. Allah korusun.
Araba tümüyle yüzde yüz suçlu tabii. Kırmızı da geçiyor çünkü.
Abi ya, ya bir de hani arkadaşlar trafik canavarlığı yapacaksa bile ki yapılmamalı.
Ama çarpsa ne olacak?
Atıyorum böyle kırmızı ışıkta geçilebilecek bir yol bile değil bu yani. Hani trafik canavar bu direkt ölüm geçişi, anladın mı? Yani bu yolda ışık yanan bu, burası hızlı bir yol. Ya buradan buraya geçmek akıl kârı değil. Gerçekten çok salakça ve aptalca bir hareket.
Araba tümüyle yüzde yüz suçlu tabii. Kırmızı da geçiyor çünkü.
Baksana oğlum.
Ama çarpsa ne olacak?
Geçilebilecek bir yol bile değil yani.
Çarpsa olan serçeye olacak ya.
Kovalıyor, kovalıyor.
Yapışacak arabaya böyle. Işıklarda lütfen kendinizi koruyun. Serçe o kadar sinirleniyor ki adamın peşine düşüyor ya da kadın bilmiyorum.
Abi geçme, geçme. Hah.
Arabanın peşine düşüyor. Selektörler, şunlar, bunlar. Bunu yapmayın. Ne olursa olsun bunu yapmayın. Bak şimdi geliyor oraya, aç camı aç diyor falan. Sonra bir kendine geliş durumu var orada ee, ve devam ediyor.
Sürücü kadın bir de.
Ya devam edin işte. İlk ışıktan da dönmeyecekti. Yani devam edecekti. Yapması gereken buydu. Olmaz. Bu iyi bir şey değil arkadaşlar.
Doğru bu arada ya.
Ve Yasin'le sürüyoruz. Yasin arkadaşıyla birlikte iki kişiler motorun üstünde.
Ne bu? B M W'nin motoru mu? Güzel motormuş lan bu, ne motoru?
Ve Yasin'le sürüyoruz. Yasin arkadaşıyla birlikte iki
Ne bu lan? Harbi güzel duruyor ha. Böyle oturaklı bir motora benziyor. X dört yüz elli C C C F S R M K. Aman aman, her şeyi saydınız da bir saymadığınız bir şey olmadı la. C F C F motoruymuş. Sen ne anlarsın?
kişiler
Anlamadığım için soruyorum ya. Sik kafası.
motorun üstünde. Ee, gidiyorlar bakalım. Önce sol şeritteler, sonra sağ şeride geçiyorlar. Trafiğe uygun buradaki sürat.
Tamam.
Sağda bir gri araba var. Sonra devam ediyor. Biraz da karanlık bir ortam tabii.
Öndeki araba yavaşladığı için onlar da yavaşlıyor.
Okey.
Sağdaki araba yine sağ şeritte
Bir girecek gibi sağdaki arabaya.
geliyor. Orada bir katılım var. Sağa bir çıkış var. Araba da sola gelebilir mi? Evet. Burada Yasin çok yavaşlıyor. Nedenini bilmiyorum.
Ama el gelmiş.
Çok yavaşlıyor. Deminki araba Yasin'in sağına doğru giriyor.
Tamam.
Belki gördü, belki görmedi.
Niye öyle bir şey yapıyor lan?
İnanın bilmiyorum bunu. Ve bir süre tartışıyorlar.
Bilerek yapmış gibi la.
Dayı ne yapıyorsun? O da elini çıkarıyor, özür diliyor. Ama dayı ne yapıyorsun? O da el...
<laughs> Dünyanın sahibi gibi amına koyayım.
Ve bir süre tartışıyorlar. Dayı ne yapıyorsun? O da elini çıkarıyor, özür diliyor. Ama çıkacak sola artık Yasin'cim yani. Orada niye kızdın sen anlamadım ki. Hala sıkıştırıyor. Öyle bir şey yok. Yani orada küfürler müfürler gidiyor.
O sövüyor la.
Şuna vur lan bir tane diyor arkadaki arkadaş.
Vur vur.
O da gidiyor aynaya vuruyor.
Vur kaç.
Buraya kadar bu video benim için. Böyle bir şey hakkınız yok. Ne olursa olsun. O adamın aynasına vurun. Bir de eller cıbıl cıbıl. Elin kırılsa ne olacak? Yarılsa ne olacak Yasin?
Zafer abi doğru söylüyor.
Ve Dağlar Hoca'dan gelen bir video. Şimdi öğrencisiyle sürerken karşıdan bir kamyon geliyor. Onlar da sağa çekiliyor falan. Fakat Dağlar Hoca buna çok şaşırıyor.
Ne oldu?
Ya diyor no.
Niye?
Şimdi neye şaşırıyor Dağlar? Bu bir bilmece.
Tek şerit var oğlum. Doğru biliyorum değil mi? Tek şerit. Burada gitme hakkı yok ki zaten. Bura tek yön.
O şimdi neye şaşırıyor Dağlar? Bu bir bilmece. Dağlar Hoca neye şaşırıyor? Hadi bakalım bilin bakalım. Neye şaşırıyor?
Deliye bak lan. Normalde burada yani tek yön oğlum burası. Öyle bir gelme hakkı yok adamın.
Ya arkadaşlar bu yol bölünmüş yol. Dağlar öğrencisinin gittiği yol duble yol, yani iki şeritte gidiş. Diğeri tünel karşı taraftan geliyor. Bakın haritadan da buldum size apayrı iki yol. Yani bu yol duble bölünmüş bir yol. Sadece gidiş iki şeritte. Kamyon, ne işin var senin orada? Ters şeritten en soldan gelen devasa bir,
Bir de en sola.
bir kamyon. Ya bu nasıl bir şeydir ya? İşte Dağlar buna şaşırıyor. Çok haklı değil mi? Bakın güzel ülkemde neler olmakta neler. E şimdi bunu bile bekleyeceksin.
E sen şimdi arabayla gidiyorsun. iki yüz. Soldan tam virajdan bir geldin karşına o kamyon çıktı.
Hani bazen diyorsun yuh artık bu kadar da beklenir mi? Bekleyeceksiniz. Dağlar teşekkürler.
Doktor Motovlog gönderdi. Sıkışık bir trafik, kavşak var.
Evet, dönmeye çalışıyor.
Sola girmeye çabalıyor ama öndeki sinyal verince vazgeçiyor. Sağdan şansımı deneyeyim diyor. Burada babam patlatıyor.
Sağdan da kesin sola girerler. Bu araba.
Öndeki arabaya patlatıyor. Çünkü hızlanmaya başladığında öndeki araba duruyor. Ha, şimdi inceleyelim.
Niye durdu peki öndeki araba?
Sağa geçmeye karar verdik. Bak dur
Bak burada sanki şu Mercedes sıkıştırıyor gibi o arabayı.
dur. Heh, güzel. Orada bir ikaz var mı?
Kaza var, Mercedes sıkıştırıyor.
Yani kaza olduğunda koyulan üçgen var mı? Var. Sağda duran bir kamyon var mı? Var. Arkasında araba var mı? Var. E bu arabadan nasıl bekliyorsun gitmesini?
Mercedes de giriyor önüne. Mercedes girdiği için öne kapanmış adam durmuş.
Öyle değil mi? Doktorum. Yani şimdi bu kadar işaret, bak orada kaza almış durmuşlar. Yani sen bu kadar işareti görmek zorundasın. Görmezsen pat diye arkadan vurursun. Ha bu arabanın da e, sol stop lambası yanmıyor. O da ayrı mevzu. Onu da görmemiş olabilirsin. Bak haklısın da. Bak bu da olabilir. Çünkü yani gerçekten yanmıyor.
Yok hocam bir şey ya. Var mı bir şeyiniz? Bir bakın ya. Varsa.
Süperler ha.
Yani o- sert vurmadım ama.
Süperler bak. Muhabbet böyle işte ya. Medeniyet budur. Çok güzel bir şey.
Duramadım vallahi ya. Frene abandım da.
Onlar da hadi eyvallah falan.
Ne, herkes mis gibi.
Bak burası çok güzel ama baş tarafı kötü tabii
Yok ya. Hakkınızı helal edin. Vallahi kusura bakmayın.
Olması gereken bu aradığımız tablo.
videonun. Doktorum dikkat. Şimdi onuncu olaya geçmeden önce iki haftadır
Karşı karşıya mı geçecek?
işlediğimiz bir konu var. Yaya geçidinden motorları nasıl geçiyor? Dinle dinle.
Seul'den gelen de
Yeşilde geçiyordu skuterci.
Ha, bu olayı hatırlıyorum.
Sen kırmızıda geçiyorsun. Tamam, <laughs> güzel bir şey yapıyorsun da onu da yanlış yapıyorsun. Geçen hafta bunu konuşmuştuk. Şimdi bak bak gelen videoya bak. Panigale mi o motor nedir ya? Ya bak bak arkadakilere bak bak. Çekenler de gülmekten yarılıyor. Bu arada dikkatinizi çekerim. Arabalar nasıl duruyor?
Mansur Başkanım ya.
Bak nasıl duruyor arabalar.
Espriyi yakalamış.
<laughs> Motorcular da koştura koştura geçiyor. Komik değil mi ya? Şimdi ara... bitti mi? Vallahi bitmedi. Bak bunlar grup herhalde.
Ne oluyor?
Ya da şu ilerideki polisten de kaçıyor olabilirler.
Bir daha mı dönecekler?
Ha. Ondan da emin değilim yani.
<laughs>
Orada polis çevirmesi var gibi. Baba gelene bak gelene.
Bu acaba harbi polisten mi kaçıyorlar la?
Ama işte burada bu yaya şu anda statü olarak. Arabalar nasıl duruyor? Bak hop
Harbiden arabalar da duruyor. Bence var ya, bu olayın tamamen yaşanmasının tek şeyi orada polis olması, biliyor musun? Yoksa hiçbiri durmaz. Bilgisayar mı takıldı?
arkadan
Bak şuradaki polis var ya. O yüzden herkes yavaşlıyor zaten, geçici de duruyorlar.
gelene bak gelene.
Diyorlar lan acaba tuzak mı kuruyor bunlar?
Ama işte burada bu yaya şu anda statü olarak. Arabalar nasıl duruyor? Bak hop arkadan gelenlere bak. Sürü halinde geliyoruz maşallah. Bak arabalar da duruyor ama ya. Ya bunu biz de istiyoruz. Ha yok burası Türkiye değil annem. Nerede Türkiye'de bu kadar
Türkiye değil mi ya? Mansur Başkan göndermiş.
araba duracak ya? Türkiye değil. Ama ben inanıyorum ki yakın gelecekte bak böyle motorcu geçerken bu araba burada duracak. Aferin.
Türkiye değilmiş ya.
Dik gelenleri paylaşamıyorum ama işte böyle bir çözüm buldum. Özkan gidiyor, en soldayız şimdi. Özkan gidiyor. Sola dönecek. Araba yine onu görmüyor. Direkt direkt B direği var ya arabanın, muhtemelen ondan görmüyorlar. Rider sürüyor. Bunun başına ne gelmiş olabilir? Bakın bakalım bir.
A V M'den araba çıkacak.
Araba çıkıyor mu oradan? Çarptı mı arabaya? Hep bunlar öngörü meselesi. Emin'le sürelim. Kalabalık trafik.
Yaya çıkacak.
Emin de aralardan derelerden gitmeyi seviyor. En sağa atıyor kendine ve
Yaya.
amca çıkıyor görmediği yerde. Kızıyor.
Bu arada bence amca haklı olabilir mi?
O da ben ne yapayım diyor. Şimdi ara dere yaparken bunları göze alacağız ama Emin'cim yavaş gideceğiz.
İkisi de hatalı bence ya.
Öyle değil mi? En sağdaki videoya geçtik. Ahmet'in videosu dar bir yolda gidiyor.
Yaya geçidi değildi orası herhalde.
Önce konumu iyi Ahmet'in. Bak dışarıdan dışarıdan ama virajın içine geldikçe sola geliyor. Geldikçe sola geliyor. Bak geldikçe sola geliyor.
Kesinlik abo.
Tır görünce ödü patlıyor ve olması gereken yere gidiyor. Bak baştan
Bir şey soracağım. Tırların böyle yola girme hakkı var mı? Ben hep onu merak ediyorum yani. Tırların böyle bir buraları kullanma hakkı var mı ya? Var mı? <clears throat> Var abi. Herkes trafik polisi. Var. Abi neden olmasın? Ya benim bildiğim tırların giremeyeceği yollar var. Belli başlı saatlerde hiç giremeyecekleri yollar var. Bir de ee, mesela atıyorum şehir içinde belli başlı yerlere saat aralığı var. O saat aralığında giremiyor. Yanlış mı biliyorum la ben bunu? Doğru değil mi? Tamam. Abi benim babam tırcı, böyle dar yerlerde mecburi bir şekilde geçiyorlar. Yani tabii şimdi oradan gitmeyip uzatırsa yol geçer oğlum adam. Niye geçmesin?
sağ tekerlek izinde gitse halbuki hiç sorun yaşamayacak Ahmet ama söylüyorum ama ben kime söylüyorum?
Dikkat.
Metin yolladı. Her gün gittiğim yol burası benim. Şile İstanbul yolu, Ömerli'den sonraki yer.
Şile İstanbul.
Yani ne olabilir ki diyorsun değil mi? Ee, Şile otoyolu diye geçiyor. Duble.
Burada o seken bir yol var. Sekiyor böyle araba. Acaba orada dengesini mi kaybedecek?
Kimi yerde üç şeritli bir yol burası. Bak ne oluyor? Bak.
At arabası.
At. İpini ipini koparmış bir at. Şeridin ortasından geliyor.
Bu at arabaları ne zaman bitecek daha?
Gece olsa ha, atı görür müydünüz?
Görmez, görmez.
Metin şimdi gördü. Gündüz olduğu için. Gece bu tip yollarda sürmeyin lütfen.
Oğlum bak arkasında şu muhtemelen at arabasına doladıkları iplerden. O yüzden at arabasından kaçmış dedim. At kaçmış da bence at arabasından kaçmış gibi. Ya da normal at olarak kaçmış da olabilir.
Şimdi gördü. Gündüz olduğu için. Gece bu tip yollarda sürmeyin lütfen.
At ara arabasından kaçsa o kadar uzun olmaz. İpini koparan gelmiş ya.
Tip motorlu. Evet, sorduk. Ne beklenir?
Ne beklenir? Top görürsen çocuk bekleyeceksin.
Etrafa bakın şöyle bir. Evler mevler var değil mi?
Top top gördüm, çocuk bekliyorum.
Başka ne var?
Top var.
Top var. Top varsa çocuk var. Bravo. Bunu bilenler olmuştur. Topu orada gösterdim çünkü. Görmüşsünüzdür.
Teşekkür ediyorum abi.
Tolga ile sürüyoruz.
Beşiktaş yolu.
Üf, ara dere, mis. Gidiyor Tolga vallahi. Biliyorsunuz bu yasak değil mi çocuklar?
Ne beklenir?
Ha?
Yasak evet.
Bizde yasak. Türkiye'de yasak şu sonuçta.
Bu yasak.
Ama yapıyorsunuz.
Yaya beklenir burada.
Ya da yapıyoruz mu diyeyim.
Yaya beklenir. Yaya beklenir.
Peki. Ne oldu? Oradan vatandaş çıktı. Tolga da kızıyor. Sağına soluna bak diyor. İyi de Tolga, senin oradan geleceğini kimse beklemiyor. Bak burada da otobüs var, solda minibüs var. Ya bir şey çıksa? Neyse ki çıkmıyor ama. Ha? Batuhan'la şimdi bakalım.
Yeşil yandı.
Gidiyoruz. Yeşil yandı. Hareket ettik. Durdurdum.
Herkes yoluna çıktı. Ne beklenir?
Ne beklenir?
Soldan jet gibi bir arabanın gelmesi beklenir.
Bakalım. Önden, arkadan, sağdan, soldan.
Sol.
Donat. Ne beklenir?
Sol. Sol beklerim abi.
Kırmızıda geçen bir araba beklenir mi?
Alkış.
Alkış bölümünde Davut. Davut'u şu an alkışlıyoruz. Neden? Şimdi bak, önü boştu. Tırın önüne kadar gidebilirdi.
Girmedi olaya bilerek.
Ama oraya gittiği zaman kör noktada kalacağını bildiği için girmiyor. Bak tırcı da bir süre sonra gel gel diyor. Onu görüyor aynadan, gel gel diyor. Burada da tırcı arkadaşımızı alkışlıyoruz.
Ha.
Kolay gelsin. İyilik sağlık.
Burada ikisini de alkışlıyoruz.
<laughs>
Vallahi ikisi de çok tatlı.
Ders.
Efendim bir yere gittiniz, yokuş aşağı bir sokak ya da cadde. Asla aracınızı yokuş aşağı, yani burnu aşağı dönük şekilde bırakmayın. Siz gittikten sonra önüne bir araba gelir. Geri vitesi takar, size doğru yaklaşır ve siz geldiğinizde artık motorunuzu geri geri çekmek zorunda kalırsınız ki bu çok zor bir şeydir.
Tam yaklaşır.
Neredeyse imkansızdır ağır motorlar için. Çıkamazsınız. O zaman ne yapacaksınız? Yokuş aşağı durmak zorunda kalırsanız mutlaka motorunuzu döndürün ve burnu yukarı gelecek şekilde park edin.
Ha.
E ne faydası olacak bunun? Şu faydası olacak. Şimdi araba yine aynı şekilde gelse bile, aynı şekilde yaklaşsa bile motorun gücü motoru yokuş yukarı çıkarmaya yeter.
Araba çarpıyor sandım. Pasa. Yeter. Ha.
Hın yaparsın, geri çekersin, bir daha, bir daha,
Peki abi arkalı önünü şöyle çekse yine çıkarsın ya, her türlü çıkarsın.
bir daha, üç kere de falan çıkarsın eğer önde de bir şey varsa. Önde bir şey yoksa zaten tek hamlede çıkarsın. Ama yokuş aşağı park ettiğiniz zaman geri geri çekmek ağır motorları özellikle neredeyse imkansızdır.
Çok zor değil mi?
Bunu yapmak istemezsiniz. O zaman kural neymiş? Yokuş aşağı park etmek zorunda kalırsak mutlaka Motosikletimizin önünü yokuş yukarı hale getiriyoruz.
Dik bırakıyoruz. Aklınızda bulunsun.
Yukarı doğru bakacağız. Yani ki çıkışta motorun gücünü kullanabilelim. Aksi halde orada ya arkadaş bir el atır mısın? Bir, birilerini bulmak zorunda kalırsınız. Tek başınıza çekmek de çok zor tabii ki büyük motorları. E buna gerek var mı? Yok. Ne yapalım? Yokuş yukarı. Çevirelim motoru, öyle bırakalım.
Aklınızda bulunsun. Gayet mantıklı.
Hadi iyi sürüşler.
Teşekkür ediyoruz Zafer abi.